Konu. O ilk bölümde hani sandık güvenliği, seçim güvenliği, seçim sonrası iktidar kaybedilirse verip vermeyecekleri meselesi ki sen arada İbrahim Kalın'ın da bir açıklamasından bahsettin.
Evet, onu da açıklayayım. Evet.
Ona da belki atıfta bulunursun ama bu üzerinde konuşmamız gereken ifadeler.
Şöyle, ben Sayın Kılıçdaroğlu'na katılmıyorum bir kere. 21 yıl boyunca bu ülkede Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hukuksuzluğunu, yaşam alanlarına müdahalesini, zulmünü, adaletsizliğini size sayabilirim, çöküşünü vesaire yaşayan insanlar var. Ve sonuçta biz sandığa gidiyoruz, demokratik hakkımızı kullanıyoruz, bir tercihte bulunuyoruz.
Ve kazanıyoruz.
Ve diyelim ki o tercihimiz yönünde kazanıyoruz. Şimdi bu kazancımızı kutlamak kadar demokratik bir şey yok. Zaten biz iktidar bundan dolayı gitsin demiyor muyuz? Biz demokratik haklarımızı kullanmak için zaten bu seçime gitmiyor muyuz? Onun için zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'ni eleştirmiyor muyuz? Hal böyleyken burada bence Sayın Kılıçdaroğlu'nun bunu şöyle düzeltmesi gerekiyordu. Ya da söylemesi gerekiyordu. Dediğim gibi ben bu konuşmaya katılmıyorum. Taşkınlıklara dikkat etmek gerekiyor. Provokasyona gelmemek gerekiyor. Herhangi bir güvenlik sorunu olan işlere imza atmamak gerekiyor ama sevincinizi tabii ki kutlayabilirsiniz. Öyle şey olur mu? Yani Türkiye'de bir demokrasi şöleni, bu kadar baskının, bu kadar hukuksuzluğun, anayasanın bile tanınmadığı bir ülkede bu insanlar hala oyla iktidar değiştirebiliyorsa bu büyük bir zaferdir. Tam da bunun kutlanması gerekir. Tam da bunun kutlanması gerekiyor. İbrahim Kalın göndermesi yaptı. Şimdi İbrahim Kalın'ın şöyle bir özelliği var. Cumhurbaşkanlığı sözcüsü.
Evet.
Sayın Erdoğan'ın sözcüsü. Yani onun ağzından çıkan şeylerin Sayın Erdoğan'ın ağzından çıkıyor gibi bakmak gerekiyor. Bunu niye hatırlatıyoruz? Başta Süleyman Soylu olmak üzere birçok AKP'li yönetici, kurmay darbe, bu 14 Mayıs darbedir gibi böyle <clears throat> bana kalırsa
İşgalciler, FETÖ, PKK.
tam da aslında darbeciliği çağrıştıran söylemlerde bulunmuşlardır. Ve buradan dolayı insanlarda ya acaba seçimi tanımayacaklar mı? Acaba sonuçlar eğer aleyhine işlerlerse farklı bir şey mi yapacaklar korkusu, endişesi doğdu haklı olarak. Alman medyasına konuşmuş Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın. Tam da oradaki meslektaşlar da benzer soru sormuş. Ya demiş ki hani olası bir seçim yenilgisini kabul etmeyecek misiniz demişler. Ve İbrahim Kalın'ın açıklamasını tırnak içinde okumak durumundayım. Önemli olduğunu düşünüyorum. Bir sözdür, bir akittir. Diyor ki kendisi, Son 21 yılda Cumhurbaşkanı Erdoğan birçok seçime, genel seçime, yerel seçime, referandumlara katıldı. Bu seçim onun 17. seçimi olacak. Seçim sonucunu hiç sorgulamadı. Sonuç ne olursa olsun seçim sonucuna saygı duyuyoruz. Tekrar söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü'nün tırnak içi ifadesi, sonuç ne olursa olsun seçim sonucuna saygı duyuyoruz.
Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in de benzer bir açıklaması oldu.
Hı hı.
Ki Özlem Zengin zaten AKP içinde
Ki bu ifadelerin kullanılması gerekir. Normali de budur aslında.
tabii normalde budur.
Evet, baktığımızda.
Ama buna biraz sanki mecbur kaldılar tabii.
Ama ne güzel.
Yani evet.
Bu bakın maalesef işte yani
Tabii güzel, bu kınanacak bir şey değil, güzel bir şey bu.
Evet, evet.
bakın ben şuna inanan birisiyim. Evet, liderler çok önemlidir, partiler çok önemlidir ama en nihayetinde dönüp dolaşıp seçmenler de parti liderlerini belirlerler. Seçmenler de onlara yön verebilirler. Biz bunu AKP'nin bu kadar hukuksuzluk yaptığı dönemlerde dahi size birçok örnek verebilirim. Seçmen baskısının birçok şeyi güç verdiğini, birçok karardan döndürdüğünü görebilen bir ülkeyiz. Ben zaten Sayın Soylu'nun, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun o darbe cümlesini, işte 14 Mayıs darbe cümlesini AKP tabanında da çok karşılık bulduğuna inanan birisi değilim. AKP kurmayları içinde de, bakın önemli bir cümle kullanıyorum. AKP kurmayları içinde de eleştirilen bir cümle olduğunu biliyorum.
Hı hı. Şöyle, yani ekonomiye ilişkin bir iki sorum olacak ama ben hızla Serkan Bey'den, yani işte Mithat Bey'den ama çok kısa bir şekilde bence Kılıçdaroğlu'nun bu seçim gecesine yönelik zafer kutlaması için dışarıya çıkmayın meselesiyle ilgili bir iki değerlendirme almak isterim. Serkan Bey, mesela ben lütfen yanılıyorsam beni düzeltin ama bundan bir iki hafta önce, bir 10 gün kadar önce sanırım TikTok'ta gençlere yönelik bir video paylaşmıştı Sayın Kılıçdaroğlu ve seçim gecesi kutlamasına dair bir videoydu o. Dedi ki gençler dedi artık dedi nasıl kutlarsınız, kamyonlara mı binersiniz, danslar mı edersiniz, şarkılar mı söylersiniz bilmiyorum ama seçim gecesi kutlamaya hazır olun. Şimdi bugünkü açıklamasına geldiğimizde o zaman şu son 10 gün kala pis işler meselesini de hatırlatarak Serkan Bey bir duyum üzerine yani sokağa çıkacak silahlı kişiler olabilir cümlesi açıkçası ürkütücü bir cümle de aynı zamanda. Yani bu noktaya getiren bir bilgi mi var acaba? Ne diyorsunuz Serkan Bey?
Yani ben sizin bahsettiğiniz o TikTok'taki videoyu görmemiştim açıkçası.
Evet.
O yüzden onun üzerine bir şey söylemeyeyim ama benzer kaygıları taşıdığını Sayın Genel Başkanımız Sayın Davutoğlu da aslında bir videoyla, 9-10 dakikalık bir video, orada anlatmıştı. Son dönemde hükümetin üslubu. Bir de bu kutlama meselesi spesifik olarak hatırlayalım hep birlikte. Şayet ben yanlış hatırlamıyorsam Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın bir açıklaması oldu.
Kutlamayı yapanları birbirinden ayrıştırarak bir şeyler söylemişti.
Şampanya, secde.
Evet, aynen öyle. Yani Türkiye ilk defa böyle bir ayrıştırma tarzı görüyor. Bu aslında bir miktar şey duygusu veriyor. O gece ya da önümüzdeki 10 gün içerisinde, işte hemen kazandıktan sonraki 10 gün içerisinde falan toplumda özellikle uzunca süredir devam eden bir iktidarın arkasından olacak değişimin yaratacağı hassasiyetlere hem Sayın Kılıçdaroğlu hem de Sayın Davutoğlu bir miktar dikkat çekmeye çalışıyorlar diye düşünüyorum. Şimdi en başından beri sık sık söylediğimiz ve tekrar ettiğimiz bir cümle var Senem Hanım. Bunu bulunduğumuz her yerde söyledik. 14 Mayıs gecesi Türkiye'de sadece bir kesimin kazanacağı bir gece olmamalı.
Tabii.
Hiç kimse böyle hissetmemeli. Hiç kimse mahzun hissetmemeli. Çünkü biz aslında toplumun şu anda bize oy vermeyen kesiminin de hak ettiği bir hayatı yaşadığını düşünmüyoruz. İnancımız bu değil. Yani toplumdaki 85 milyon insanın tamamının daha kaliteli bir demokrasiyi, daha iyi bir hukuku, daha iyi bir refahı hak ettiğini düşünüyoruz. O yüzden o gece aslında onların da hayatını değiştirebilecek yeni bir şey kurulacak. Yani biz sadece bize oy verenlerin değil, inşallah bütün Türkiye'nin 85 milyonun iktidarı olmak için geliyoruz. Bütün amacımız bu. Bunun için hepimiz bu işlere aday olduk. Barış Bey'in şeyini çok iyi anlıyorum tabii. Yani ve çok da insani buluyorum, açık söyleyeyim. Yani 20 senedir ama özellikle de son 4-5 senedir artan bir biçimde pek de aslında insani yaklaşmamış bir iktidar da var. Bu gerçeği de görmemiz lazım. Toplumun bir kesimini yok gören, horlayan, ötekileştiren, ayrıştıran. Ya bu işte seçim sürecindeki laflar bile. Şimdi ben burada tekrar etmek istemiyorum yani.
Evet.
Yani insanları mezhepleri üzerinden, düşünceleri üzerinden, cinsiyetleri üzerinden, yaşadıkları üzerinden, yaşama bakışları üzerinden falan ayıran, hakir gören, tahkir eden bir iktidar var. Şimdi buradaki insanlar da bu kadar aşağılanmanın yarattığı o oh be duygusunu yaşamak istiyorlar. Ama ben yine de hem o konuda belki ayrışıyorum Barış Bey'den. Ben yine de özellikle önümüzdeki 15-20 günlük dönemde inşallah seçimi de kazanacağımızı düşünüyorum. Bazılarının yapmak istediği bütün kötü niyetli manipülasyonlara karşı çok uyanık olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı.
Yani
Orada hemfikirim. Orada sizinle sonuna kadar hemfikirim. Bunu provoke etmek isteyenler var, olacaktır. Mutlaka insanları tahrik etmeye çalışanlar olacaktır. Orada sonuna kadar hemfikirim. Ancak bakın şöyle bir risk var. Ben tam da sizin dediğiniz gibi düşünüyorum. İktidarın değişmesi AKP seçmeni için bile çok iyi olacak.
Bakın iktidarın değişmesi AKP seçmenini de daha refaha kavuşturacak, AKP seçmenini de daha aydınlık günlere getirecek bir süreç olacak. Ben buradaki kutlamayı o insanların inançları, yaşam tarzları, üzüntüleriyle dalga geçecek, onları kıracak şekilde yapılsın anlamında söylemiyorum. Biz zaten bir kardeşlik, bir barış, bir refah ülkesi kurmaya çalışmıyor muyuz? Ben bunun
Zaten ben de dikkatinizi çektiyse sizin açıklamanızı...
anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Ama kutlamaktan da bakın bizim yani ben hiçbir parti üye değilim.
Evet, tabii.
Yani sokağa çıkarak kutlama diyor.
Ben hiçbir parti üye birisi değilim bir gazeteci olarak.
Evet şey.
Ama bakın şunu söylemeye çalışıyorum. Kutlamak çok demokratik bir haktır. Sokakta yürümek çok demokratik bir haktır. Nasıl? Siz Bekir Bozdağ gönderme yaptınız. Ya şampanya dedi ya işte alnı secdeye değenler dedi.
Secde.
Ben şuna eminim ki iktidar kaybettiğinde şükür duası edenler, şükür namazı kılanlar olacak bu ülkede.
Ya AK Parti'nin seçim mitinglerine götürdüğü, minibüslere doldurduğu insanlar o kahredici eziklikten kurtulmanın sevincini yaşayacaklar.
Tabii ki. Yani bunun da bir...
Yani her seferinde böyle kurbanlık koyun gibi bindirilmelerinden o kadar rahatsızlar ki.
Yani demek istediğim bir ortak noktada buluşulabilir. AKP iktidarı gittiği andan itibaren de ilk kelimemiz yasak olmasın. Demek istediğim bu özetle.
Peki.
Evet, ben çok iyi anladım ve dikkat ettiyseniz konuşmama başlarken sizin söylediklerinizle ilgili olarak bunun insani bir talep olduğunu da söyledim. Yani ben bunun insani bir talep olduğuna inanıyorum ama karşımızda belli bir kitleyi organize etmeyeceğim. Size çok ufak bir şey söyleyebilir miyim? Ben dün de İstanbul'daydım, bugün de İstanbul'dayım. Çok sevdiğim bir arkadaşımla bir saat tamiri için Sirkeci'ye gittik. Sokakta tabii televizyonlardan insanlar tanıdıkları için bizi geldiler, selam verdiler. Hep de iyi iyi karşıladılar beni. Bir karı koca, bence emekliler, emekli yaşlarındaydı. Yani yaşlarını bilmiyorum ama öyle görünüyorlardı. Bana ne dedi biliyor musunuz? Normalde bunu söylemeyecektim de Barış Bey. Bu vesileyle söyleyeyim. Yani yanımdaki arkadaşım da bunun şahidi. Sen dedi niye dedi böyle yalnız başına dolaşıyorsun dedi. Dedim yani ne olacaktı yani yalnız başıma. Bir hikaye anlattı. Dedi ki bunlar dedi şu kadar insanı sokaklara salmış durumdalar. Sizin gibilere, siz kıymetli insanlarsınız, sizin gibilere. Ve aklı başına bir adam söylüyor bunu. Kötülük yaparlar falan filan diye. Ya böyle bir şey oluşturdular ki toplumda, öyle bir hava oluşturdular ki toplumun kahir ekseriyeti gayet modern iki insandı yani. Muhtemelen memur emeklisiydi o insanlar.
Haksız da sayılmaz.
Yani öyle bir hava oluşturdular ki o insan benim için endişeleniyor. Ben onu gördüm o insanın gözünde. O yüzden şunu diyeceğim. Çok ciddi bir anomaliden geçiyoruz. Bu anomaliden geçtiğimizin farkında olarak davranma konusunu gündeme getirdim sadece. Yoksa elbette kutlanmak, memnun olmak, mutlu olmak herkesin en doğal, en insani hakkı.